Tamam tamam. Bize emanet, sıkıntı yok. Bize emanet, bize emanet.
Mahkemeye giremiyor mu?
Tamam arkadaşlar, dışarıda bekleyin.
Gençlik Kolları Başkanımız, iki tane yöneticimiz, Gençlik Kolları yöneticimiz, bir tane de İl Gençlik Kolları yöneticimiz. Bugün sabah ikisi, öğleye doğru da diğer ikisi olmak üzere toplam dört arkadaşımız gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü'nde terörle mücadele ekiplerince ifadeleri alındı. Şu anda da adliyeye sevk edildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir genci terörle ilişkilendirilemez. Yapmış oldukları eylemlerde bir suç unsuru yoktur bize göre. Avukat arkadaşlarımız da konuyla ilgileniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyeleriyle bir, birlikte gençlerimizin yanındayız, arkasındayız. Arkasında olmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.